Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte para girişi olan hisselerin teknik analizini yapmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle burada para girişi olan hisselere haftalık bazlı bakmak istiyorum. Baktığımız zaman bakın burada Alfa hissesinin ön plana çıktığını görüyoruz. Bu hafta itibariyle bir tavanını bozdu. Ondan dolayı bu e, para girişinin olduğunu düşünüyorum. Baktığımız zaman e, işlem adedinin bakın bir buçuk milyondan dokuz milyonlara çıktığını görebiliyoruz. E, değişim adedi de, yani değişim dediğimiz yüzdelik değişim de yüzde dört yüz seksen sekiz. Şimdi e, Alfas'ın tabii ki şöyle grafiğini açacak olursak çok da fazla teknik anlamda bunu yorumlamak mümkün değil. Yani günlük bazlı bakarsak bakın şöyle bir destek olabileceğini söyleyebiliriz kısa çaplı. Yani burada şöyle baktığımız zaman yani bu e, hatta dört saatlik açarsak daha iyi olabilir. E, bu bölgemizde yaklaşık olarak işte yüz seksen iki nokta dokuz ile e, yüz yetmiş dört nokta bir, yani bu bölge eğer belki bir ihtimal düşerse de, e, diren, destek olarak görev yapabilir. E, onun dışında e, Alfa sitesinde e, dediğimiz gibi buralar dışında çok da fazla teknik analiz yapmak mümkün değil şimdilik. Şimdi gelelim e, diğer hisselere bakalım başka neler varmış. Burada Z otuz K var. Bu katılım otuz endeksinin ziraat portföyü. E, baktığımız zaman bir de K S Tur hissesinin olduğunu görüyoruz. Hemen K S Tur'a da şöyle bir göz gezdirelim. Şimdi K S Tur'a baktığımız zaman özellikle aylık bazlı grafik bakmak istiyorum bu şirkette. Şimdi baktığımız zaman bakın burada iki bin on dokuzdan beri gelen aylık bazlı bir formasyon olduğunu görüyoruz. Ee, burada Ekim ayı itibariyle de bu formasyonu yukarıya doğru kırmızı kırmış. Aslında aylık bazı formasyonlar daha güzel oluyor, daha sağlam oluyorlar. Ee, baktığımız zaman da bakın burada kırılımdan sonraki bakın buradaki e, filama hedefinin de beş yüz doksan dokuz, yani yaklaşık altı yüz lira civarında olduğunu görüyoruz. E, son ayda yani bu e, Aralık ayı itibariyle de bakın e, burada üç yüz seksen beş liralık zirvelerini test ettiğini, yani şöyle haftalık bakarsak daha net göreceğiz. E, bu hafta itibariyle bakın buralara bir iğne attığını görüyoruz. Bu e, zirvede üç yüz elli lira ile üç yüz seksen beş lira aralığında, yani bu zirveyi aşması halinde açıkçası altı yüz liralara gidebileceğini söyleyebiliyor bize teknik analiz. Ee, böyle bir K S Tur analizinde yapmış olduk. Şimdi diğer hissemize gelelim. Diğer hissemiz burada bakın P-Kent, yani Petrokent. Bu şirkette de çok fazla spekülasyon döndü. Hemen şöyle Petrokent'in de analizini yapalım. Şöyle günlük bazlı ya da haftalık bazlı da açabiliriz. Şöyle bakacak olursak bakın burada Petrokent'te günlük bazlı bakmak daha mantıklı şu anda. Ee, şimdi burada iki yüz kırk beş liralık şöyle bir e, direnci varmış. iki yüz kırk beş lira ve daha sonrasında e, on bir Mayıs iki bin yirmi ikide de yaklaşık iki yüz yirmi iki yüz otuz dokuz pardon iki yüz otuz dokuz liralara geldiğini görüyoruz. Buradan şöyle bir düşen trend çizdiğimiz zaman bakın şu an itibariyle, yani günlük bazlı baktığımız zaman buralara takıldığını görüyoruz. Bakın buraları sürekli olarak iğne attığını görüyoruz. Ama sürekli iğne atması da aslında bu fiyatları zorladığını ima ediyor burada fiyat anlamında. Ee, ve de e, onun dışında da burada şöyle ufak çaplı bir çanak var. Bu çanağı yukarı doğru kırarsa Ve de bu trend yukarı doğru kırarsa iki yüz beş lira ile iki yüz kırk beş lira aralığına da gidebilir. Buralarda işte dediğimiz gibi buradaki geniş e, destek bandı, pardon direnç bandı, yani bu iki yüz beş lira ile iki yüz kırk beş lira aralığına gidebilir. Formasyon hedefi de yaklaşık olarak bakın burada iki yüz on dokuz lira civarında. Yani iki yüz beş liraya bile gitse şöyle yüzdelik bazı baktığımız zaman yüzde on sekiz civarında bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim diğer bir hissemize. Diğer bir hissemiz de burada bakın E U Y O hissesi. Hemen E U Y O'yu da şöyle teknik bazlı bakalım. E U Y'ye baktığımız zaman şöyle günlük değil de aylık bazlı belki bakmak mantıklı olabilir ya da aylık değil de haftalık da bakabiliriz. Haftalık, evet, haftalık bazlı bakmak daha mantıklı. Şimdi haftalık bazlı baktığımız zaman bakın şöyle beş kırktan beş liralara şöyle bir düşen trend çizdiğimiz zaman bu e, trendin on yedi Ekim yirmi iki yani iki bin yirmi iki haftasında yukarı yönlü kırıldığını ve daha sonrasında bakın bir teyit hareketi geldiğini görüyoruz. Yani bu trend gerçekten de onaylı bir trend. E, güzel, yani bu teknik anlamda güzel. E, buradan da bakın e, sıralı dirençleri var. Baktığımız zaman ilk direnç dört altmış yedi ve bunu aşamadığını görüyoruz. İkinci direncimiz beş lira. Üçüncü direncimiz de beş nokta dört lira. Yani şu anki fiyatımız da dört nokta kırk dört lira. Yani dört altmış yedi test etse bile bakın burada yaklaşık yüzde beş civarında bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir haftada bile şöyle bir haftada yüzde beş yaptı, yaptı diyelim. Yani bir haftada yüzde beş kazandınız diyelim. bir nokta sıfır beş üzeri e, bir haftada dediğimiz için elli iki yapacağız. Yani bakın bir haftada yüzde beş demek e, bir sene sonra on iki kata ulaşmak demek, inanılmaz bir rakam bu. Bir senede on iki kat gerçekten de müthiş bir istatistik. O yüzden yani bir haftada yüzde beşi de küçümsemeyin derim. E, şimdi gelelim diğer hissemize. Diğer bir hissemiz burada Tetmete hissesi. Hemen Tetmete'yi de şöyle teknik anlamda inceleyelim. Şimdi Tetmete'ye baktığımız zaman iki yüz seksen iki liralık bir direnci olduğunu görüyoruz. Hatta iki bin yirmi iki senesi içerisinde burayı test etmiş ve buranın yukarısına gidememiş. Ve bakın bu hafta itibariyle de bu iki yüz seksen iki direncini yukarı yönlü kırmış. Burada da ufak çaplı bir çanak yapmış. Bu çanağın hedefi de burada üç yüz elli beş lira. Yani şu anki fiyatına göre yaklaşık olarak burada yüzde on altı yüzde on yedi civarında bir potansiyelden söz ediyoruz. Oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani burada iki yüz seksen iki lira altına gelmediği sürece üç yüz elli beş liralara gidebilir Tetmete hissesi, teknik anlamda böyle bir durum var. Şimdi gelelim diğer hissemize. Diğer hissemiz de burada Metur hissesi. Hemen Metur'a da şöyle bir bakalım. Şimdi Metur'a baktığımız zaman böyle haftalık, evet haftalık baktığımız zaman bakın iki bin yirmi birde on dört altmış ikilik bir zirvesi varmış. on üç yetmiş ikide bakın ondan sonra gelen bir zirve, e, on dört altmış iki ve on üç yetmiş ikiden şöyle bir düşen trend çizdiğimiz zaman Bakın bu şekilde e, on dört Kasım'da yukarı yönlü kırmış. Hatta şunu çekersem daha net göreceksiniz. Çok ufak da olsa bakın yukarı doğru bir kırılım var. Daha sonra bir teyit hareketi var. otuz e, orada pardon yirmi bir Kasım haftasında ve bakın bu hafta itibariyle de yukarı yönlü yüzde yirmi birlik bir yükseliş var. Yani çok güzel bir e, teknik anlamda şurada teyidini almış. Yukarı yönlü gidiyor. Burada formasyon hedefine bakacak olursak on altı lira civarında gözüküyor. Yani burada yüzde seksen altı civarında önemli bir potansiyel var. Yani burada en kötü E, şuradaki on üç yetmiş ikiye takılsa bile e, burada yaklaşık yüzde elli beş civarında da bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Yani buna bir ay içerisinde gitse bile mesela bir nokta elli beş diyelim, üzeri on iki, yani bir ayda yüzde elli beş kazandığınızı düşünürseniz bile şöyle baktığımız zaman yüz doksan iki kat, bakın bir senede inanılmaz bir kazanç bu. Yani e, gerçekten de önemli bir potansiyel görünüyor Metur hissesinde teknik anlamda. Tabii temelini bilemiyoruz burada. Sadece para giren hisselere bakıyoruz. Şimdi gelelim diğer hissemiz burada Barma. Hemen Barma'yı da şöyle bir bakalım. Şimdi Barma'yı da şöyle günlük bazı bakarsak daha net bir görüntü elde edeceğiz. Burada yüz on beş liralarda takıldığını görüyoruz Barma'nın ve şöyle de yükselen bir e, trend var. Tabii yükselen trend dediğimiz direnç anlamında daha doğrusu bu. E, bu dirence çok fazla takıldığını görüyoruz. Yani bakın burada takılmış, şu yirmi iki Kasım'da takılmış, otuz Kasım'da takılmış ve ondan sonra da bir Aralık'ta takılmış. Yani günlük bazda buralara çok fazla takıldığını görebiliyoruz. Şöyle bakacak olursak da bakın aslında burada bir nevi çanak kulp formasyonunda oluşmuş. Hemen şöyle mıknatısımızı kapatalım. Buraya baktığımız zaman bakın şöyle e, eğrimizi alacak olursak bakın şu şekilde bir formasyon oluştuğunu görüyoruz. Bakın burada bir çanak var. Bir de burada kulbumuz var. E, bu kulbu yukarı doğru kırarsa burada çanak hedefine de gidebilir. E, bu hedef de yaklaşık olarak bu trendin yukarısına atarsak bakın yüz kırk bir lira civarına denk geliyor. Yani şu anki e, hedefe göre şu anki fiyatımız kaçmış? yüz yedi lira. Yani yaklaşık olarak buralardan e, buralardan yüzde otuz civarında bir potansiyel olduğunu da söyleyebiliriz. Ama burada tabii ki stopla gitmekte de fayda var. Çünkü Barma gerçekten de iyi primlendi. Bu hissede de stop olan bölgede e, şurası olabilir. Yani şuradan çizdiğimiz zaman bakın on sekiz Kasım'dan ve e, yirmi beş Kasım'dan e, gelen bir yükseliş trendini çizdiğimiz zaman yani bunun altına sarkarsa eğer fiyatlar o zaman da teknik anlamda olumsuz fiyatlara da maruz kalabilirsiniz. Bundan dolayı buranın altına sarkarsa eğer e, burada stop olmanızı öneririm. Tabii yatırım tavsiyesi değildir bu. Bu sadece benim fikrimdir. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi gelelim birkaç tane daha hisseye bakalım. Şöyle para girişi olan hemen ikinci sayfamızı açalım şöyle bir. İkinci sayfayı açtığımız zaman da burada A K M G Y hissesinin olduğunu görüyoruz. A K M G'ye baktığımız zamansa Bakın A K M G'ye şöyle aylık bazlı ben açmak istiyorum. Aylık bazlı açtığımız zaman seksen dört liralık bir zirvesi var ve bu zirve iki bin yirmi Eylül'ünde gerçekleşmiş bir zirve. Ee, burada önemli bir e, dirençle karşılaşmış. Bu ay bakın bir, yani bu ay dediğim aslında bu hafta, çünkü aralığın daha ilk haftasında geldi bu borsanın son ay dediğimiz e, Aralık, yani son haftada geldi. Şimdi baktığımız zaman seksen dört liraların e, üzerine kırması önemli bu hissede. Baktığımız zaman eğer buraları kırarsa da yaklaşık olarak bakın bir çanak gidebilir, yani bir çanak boyu kadar gidebilir. Bu çanak boyu da e, yukarıya doğru koyduğumuz zaman bizim hedef fiyatımız hemen şöyle gösterelim sizlere, yüz otuz beş lira civarında olduğunu görüyoruz. Yani şu anki fiyatımız seksen değil pardon yetmiş yedi lira civarında. Şu anki fiyatımıza göre yaklaşık olarak burada yüzde yetmiş beşlik bir potansiyelde olduğunu görebiliyoruz. Şimdi son e, birkaç hisseye daha bakalım. Hemen kaç hisseye bakmışız? Şöyle bir sayalım en baştan. E, burada K S Tur'a baktık, Petrokent'e baktık, E U O'ya baktık. Bunlarla birlikte üç oldu. Tetmete'ye baktık, Metur Barma, yani altı tane hisseye bakmış olduk. A K M G'ye baktık. Bir üç hisse daha bakalım. Bunlar nelermiş? Enka İnşaat, B R K ve Intem. Hemen Enka İnşaat'a da şöyle bir göz gezdirelim. Şimdi Enka İnşaat'a baktığımız zaman bakın burada e, aylık değil de haftalık bazda baksak daha güzel bir e, görünüm, yani daha rahat bir şekilde görebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman Enka İnşaat'a şöyle güzel bir kanal varmış ve geçen hafta itibariyle bu kanalı yukarıya doğru kırmış yirmi bir Kasım haftasında. Bu kanal boyu kadar da ilerlerse yaklaşık olarak burada e, otuz liralara da e, görebilir. Hatta şöyle bunu çizersek şöyle daha mantıklı olacaktır. Yani bu, bu kanalı değil de artık bu kanalı takip etmeniz gerekir diye de düşünüyorum. Yani burada e, bakın eğer giderse sürekli bakın burada otuz lira, liraları da geçebilir. Yani burada otuz bir liralara, otuz iki liralara gidebilir. Yani otuz liralara giderse en kötü de burada yaklaşık olarak yüzde on dört civarında da bir potansiyel olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi gelelim diğer şirketimiz olan B R K O şirketine. Hemen B R K O'yu da şöyle bir göz gezdirelim. B R K O'ya baktığımız zaman şurada önemli bir e, kırılım gerçekleşmiş. Ne zaman? Bu Haziran ayında gerçekleşmiş bu kırılım. Yani burada aşağı yukarı şöyle bir e, bayrak formasyonu olduğunu görüyoruz. Ve bu formasyonu yukarı yönlü kırmış. Hatta e, buradan değil artık şuradan çizsek daha mantıklı olacaktır. Yani şöyle bakacak olursak bakın şurada bakın bir kırılım olmuş. Gördüğünüz gibi yani yukarı yönlü bu hafta itibariyle bakın bu kırılım olmuş. E, ve de bakın bir otuz yedi ve bir altmış yedi bakın burada da e, şöyle bir e, destek yükselen trend var. E, ve bu haftada bakın B R K O yüzde elli iki gitmiş, ciddi primlenmiş. Yani bu formasyon hedefine ulaşabileceğini düşünüyorum B R K'nun. Şöyle bakacak olursak da bakın bu formasyon hedefi yaklaşık olarak burada üç nokta doksan dört liralara tekabül ediyor. Şu anki fiyatına baktığımız zamansa e, üç liralarda, yani üç liralardan yaklaşık olarak yüzde otuz civarında da bir potansiyel barındırdığını söyleyebiliriz teknik anlamda. Şimdi bir de son olarak burada Intem şirketine bakalım. Hemen Intem'in grafiğini şöyle bir açalım.
Şimdi Intema'ya baktığımız zaman bakın burada çok çok önemli bir kırılım gelmiş bu hafta ve bakın son gün yüzde altı düşmesine rağmen, yani günlük bazda bakarsak aslında belki de bir teyit hareketi de yapmış olabilir. Bunu da söyleyelim. Şöyle e, şuradan çizersek daha net olacaktır şu şekilde. Bakın bu hafta yüzde altı kırılım, e, son gün daha doğrusu yüzde altı düşüş gelmiş. Biraz daha düşerse yüz iki liralara burada aslında bir nevi teyit hareketi de yapmış olacak. E, buralardan da e, bakın gördüğünüz gibi bir formasyon hedefi var. Kırılım da geldiğine göre kırılımın üzerine attığına göre kırılımdan şu e, filama boyu kadar, daha doğrusu bayrak boyu kadar e, çizersek üstüne doğru hemen e, burada hedef fiyatımızı da koymuş olacağız. Bunu da koyduğumuz zaman yaklaşık olarak burada hedef fiyatımız teknik anlamda burada yüz doksan lira civarında e, oluşuyor. Şu anki fiyatımız yüz altı lira. Yani buralardan yaklaşık olarak yüzde seksen civarında bir potansiyel barındırdığını görebiliyoruz teknik anlamda. Evet, genel olarak e, para girişi olan hisselerdeki teknik durum bu şekilde. Umarım videolar, e, bu videolar hoşunuza gidiyordur. E, burada bir sürü hisse var. Bak, bakarsanız mesela e, Banvit'te de yine önemli para girişleri olmuş. B R M'de de, Bayreke'de de, Adel'de de, Balat şirketinde de. Daha doğrusu önemli dediğimiz aslında yüzdelik bazlı artış. Yani burada çok fazla işlem adediyle işimiz yok. Geçen haftaya göre işlem adedi çok fazla artan şirketlere baktık burada. E, onu da söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Ee, bu tarz videoları istiyorsanız videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Ayrıca da özel ayrıcalıklardan faydalanmak içinse bizlere katıl butonuyla destekte bulunabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.